Sevgili dinleyicilerimiz, hepinize merhabalar, sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz. Covid-19 salgını maalesef hala dünyayı etkisi altında bulundurmaya devam ediyor. Aşı çalışmaları da, aşılama çalışmaları da bir yandan sürüyor. Tabii ilaç çalışmaları da bununla paralel olarak devam ediyor ve sonuçlanmaya başlayan yeni çalışmalar olduğu da belirtiliyor. Bugün bu konuyu konuşacağız. Konuğumuz bu konunun oldukça uzmanı bir isim. Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi Tıbbi Farmakoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Sayın Coşkun Usta konuğumuz. Hoş geldiniz efendim Sayın Usta yayınımıza.
Teşekkürler, iyi yayınlar diliyorum.
Siz sosyal medya hesabınızdan da bir açıklama yaptınız. Yavaş yavaş sonuçlanmaya başlayan yeni ilaç çalışmalarından söz ettiniz. Sizden dinleyebilir miyiz gelişmeleri? Covid-19'un ilacı bulundu mu? Evet Sayın Usta, sizden dinleyelim efendim.
Evet, ben de bu konuda medyada çok yetkili olmayan insanlardan açıklamalar duymaya başladım. Şimdi meslek grubundan isim vermeyeceğim, alınmalar söz konusu olacağı için. O yüzden bir farmakoloji profesörü olarak bir hizmet ya da bir sorumluluk bilinci içerisinde böyle bir açıklamada bulundum, işin ilginç tarafı.
Evet.
Yani nedir ne değildir, 5 dakikalık bir sunum yaptım orada. Şimdi gerçekten şu anda Amerika'da Merck ve bir ortak firmayla beraber bir ilaç geliştirme, virüsü öldürmeye ya da üremesini yok etmeye yönelik, yani direkt virüse etkili olabilecek, sonuç olarak antiviral dediğimiz bir ilacın erken kullanım onayı söz konusu ve bu konuda bir çalışma yapılmış ve bu çalışmanın sonuçları açıklanınca da olumlu gelişmeler sağlanınca da erken kullanım onayı için FDA'ye başvurulmuş.
Evet.
Dolayısıyla biz de şimdi bu çalışmanın detaylarına baktığımızda Molnupiravir adı verilen, Piravir adı verdiğimiz bu ilacın klinik çalışmalarını ve özelliklerini size anlatmaya çalışacağım. Çalışma nasıl yapılmış ondan bahsedeyim isterseniz. Şimdi Şenol Bey, şu ana kadar aslında FDA başka ilaçlara acil kullanım onayı verdi.
Tabii, hay hay, buyurun.
İlaçlar için de konuşuyoruz. Ancak bir iki ilacın böyle bir onayı var, fakat bu ilaçlar daha çok hastaneye yatmış kişilerde, yoğun bakıma yatmış kişilerde kullanılma endikasyonu aldı. Yani buralarda kullanılabilir özelliğine sahip. Ama bu ilacın ilk defa özelliği şu ki hastaneye yatmadan da önce, yani siz COVID'i kaptığınız anda, COVID virüsüyle temas ettiğiniz anda bu ilacı ve ilk defa da ağızdan kullanacak şekilde ve ilk defa da virüse karşı etkili bir ilaç olarak dikkat çekiyor Molnupiravir.
Evet.
O yüzden bu ilacın etkili olması ya da başarılı olması tabii ki bu pandeminin devamını ve mücadelesinde önemli bir rol olması söz konusu. Ancak tabii burada biz bir farmakoloji hocası olarak ya da ilaç profesörü olarak ben çok temkinli, çok dikkatli bir şekilde çalışmayı okudum ve irdelediğimde de bazı özellikler ön plana çıkıyor. Yani bizim özelliğimiz şudur: herhangi bir hastalıktaki ilacı olduğu gibi aktarmaktır, olduğu gibi bilgilendirmektir. Dolayısıyla da molnupiravir hakkında benim söyleyeceğim birinci kavram bu. Birincisi özelliği bu. İlk defa ağızdan ve COVID kaptığınız anda kullanabileceğiniz ve kullandığınızda da COVID'e karşı, virüse karşı biraz etkileri olan ve aynı zamanda bulaşıcılığı da engelleyebilme özelliği olabilen, böylelikle de yayılmayı da biraz kontrol altına alabileceğimiz tipten bir ilacımız var.
Evet.
Fakat bu ilacın çok temel bir özelliği çok pahalı olması. Yani bir tedavi, 5 günlük bir tedavide 10 tablet kullanıyorsunuz. 200, 400, 800 miligramlık dozlar denendi faz 2 çalışmasında ve yaklaşık 700-800 dolar gibi bir maliyeti var. Yani ilacın en kötü tarafı oldukça pahalı bir ilaç olması.
Evet. Evet. Çok büyük bir miktar, evet.
Evet, yani devletler bunu satın alabilecek mi? Merck bunu kaça satacak, nasıl satacak? Burada bir yani sürdürülebilirlik ve kullanılabilirlik açısından ilaç, işte farmakolog olmanın özelliği bu. Yani klinisyen olsaydık işte ilaç bulundu, tamam süper, iyi tamam da rasyonel farmakoterapi diye bir şey var. Yani siz bunu insanlara ulaştıramayacaksanız, belli bir kesimlere ulaştırabilecekseniz o zaman bir anlamı olmuyor. Acaba hangi devletler bu ilacı alabilir? Ben merak etmeye başladım. Şimdi ilacın özelliği şu, faz 2, faz 3 çalışmalarına baktığımızda, yani hastalarda yapılan çalışmalara baktığımızda aslında 1500 kişi üzerinde denenmiş, düşünülmüş.
Evet.
Bu çalışmayı 1500 kişide yapalım demişler ama ara sonuçları 700 kişilik, 750 kişilik bir ara sonuç açıkladılar. Ve bu 750 kişilik ara sonucunda 350'si ya da yarı yarıya placebo ve ilaç kullanan grup, yani molnupiravir kullanan da placebo ile karşılaştırılmışlar. Mesela çalışmanın bir özelliği de placebo grupta mesela 8 tane ölüm olmuş. Şimdi bu placebo gruba bu ilacı, yani ilaç değil de placebo vermenin bakın etik açıdan da problemleri ortaya çıktı. Şimdi bakıyorlar bu 350 kişi COVID'de olan, yani yarı yarıya COVID'de olup ilaç kullanan kişilere baktığınızda buradaki ölüm hastaneye yatış oranlarında placebo grupla ilaç verilmeyen grupla karşılaştırıldığında yarı yarıya bir düşüş görüyorlar.
Ve bir kişi Covid olup bu ilacı kullanıp hastaneye düşse bile ölüm olayına hiç rastlamıyorlar. Yani 23 kişi hastanelik oluyor bu 350 kişiden, ancak hiçbir kimse ölmüyor. Fakat ilaç kullanmayan plasebo grupta ise ya da plasebo adı verilen ilacı kullanan grupta ise 50 kişi Covid kapıyor, daha doğrusu hastaneye yatıyor Covid'li olanların 53 kişisi hastaneye yatıyor ve bunların da 8 tanesi ölüyor. Çalışmanın sonucu bu.
Yüksek bir oran. Evet.
Bunu istatistiğe vurduğunuz zaman ilaç ölüm oranını ve hastaneye, yani ölüm oranını %100 azaltıyor. Hastaneye yatış oranını da %50 oranında azaltıyor gibi bir istatistiksel sonuçla karşı karşıya kalıyoruz. Tabii bunu 10 bin liraya, 100 bin liraya vurduğunuzda ilacın etkinliğinin ne kadar önemli olacağı ortaya çıkıyor. Şimdi bu ara sonuçlar ortaya çıkınca ve yan etkilerine de baktıklarında plasebo grupta çok fazla bir yan etki farklılığı görülmemiş.
Evet.
Yani sayı olarak. Hani orada da işte şu kadar kişi de yan etki yapmışsa burada da plasebo grubunda da yapmış. İlaç almadığı halde demek ki çok fazla yan etkileri yok. Ancak bu ilacın etki şekline baktığımızda şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz ve o yüzden de asla hamilelerin kullanmaması gereken bir ilaç grubu olarak karşımıza.
Evet Sayın Usta, ben de sizin uyarılarda bulunmuştunuz. Onları soracaktım. Özellikle hamilelerde kullanılmamalı bu ilaç diyorsunuz. Nedenini size soracaktım. Siz de girmiş oldunuz. Buyurun efendim.
Evet, yani bu bizim açımızdan bir farmakoloji hocası olarak çok dikkat etmemiz gereken ve önemli üzerinde durmamız gereken bir kavram. Çünkü ilacın etki şekline baktığınız zaman virüs hücrenin içerisine akciğere girdikten sonra orada bir çoğalmaya uğruyor ve çoğalarak kişiyi enfekte ediyor ve hasta ediyor bizi ciddi derecede. İşte bu çoğalmayı engelleyecek RNA'nın, yani virüsün genetik şifresiyle oynayarak, genetik şifresindeki kodları değiştirerek virüsün çoğalmasını engelliyor. Yani bir noktada biz buna virüs statik, yani virüsün çoğalmasını engelliyor anlamına gelecek bir etki ortaya çıkarıyor. Böylelikle de sizin yeni bir RNA'sı bozuk, yani mutasyona uğramış bir virüs genetiği artık iş yapamıyor. Yani o virüs sizi hasta edemiyor. İlacın etki şekli aslında böyle bir kavram. Şimdi bakın, bu etki şekline sahip aslında başka ilaçlar da var. Benim biraz da dikkat çekmek istediğim noktalardan biri bu. Böyle şimdi isim vermeyeceğim ama böyle çok daha ucuz, çok daha erişilebilir ilaçlar var Amerika'da denenen, çalışılan ve hatta Dünya Sağlık Örgütü o ilaçları sadece Klinik çalışmalarda kullanılabilirsiniz diye de bir yasaklamaya gitti. Halbuki o ilaçla ilgili dünyada çok güzel veriler var. Bu yasağa uymayan dünyada kullanılan ülkeler var. Oralarda çok etkili sonuçlar görülüyor. Ben bir tıp adamı olarak bu ilacın da tartışmaya açılmasının gerekliliğine inanıyorum. Acaba diyorum ilacın pahalı olmasının bir ekonomik bir kazanç açısından avantaj olduğu için böyle bir politikaya mı gidildi diye de işin doğrusu düşünmeden edemiyorum. Yani ilacımız böyle bir ilaç.
Evet.
Hamilelerde kullanılmaması gereken, ağızdan alınan 5 günlük bir tedavi, 10 tablet kullanıyorsunuz ve sonuç olarak sizi %50 oranında Covid kaptığınızda %50 oranında hastaneye yatırmıyor ve ölüm oranına da rastlamıyoruz diye özetleyebiliriz. İlacın özellikleri bunlar.
Evet. Sayın Usta, peki yan etkileri var mı bu ilacın?
İşte yan etkileri plasebo ile karşılaştırıldığında çok büyük bir açıklama yok ama çok önemli bir fark olarak görülmüyor. İşte ilacın etkisinden dolayı biz biliyoruz ki bu tip ilaçlar hamilelerde asla kullanılmaz.
Evet.
Dolayısıyla da ilk size söyleyebileceğim bu anlamda güvenlik uyarısı budur.
Evet.
İlaçla ilişkili olarak.
Diğer ilaç çalışmalarından da zaten söz ettiniz siz sorularım arasındaydı.
Var. Yani başka ilaç çalışmaları var Şenol Bey.
Evet.
Yani çok değişik mekanizmalarda virüse etki edebilen, virüsün vücuttaki etkisini ortadan kaldırabilen, verdiği hasarı ortadan kaldırabilen, bulaşmasını engelleyebilen ama henüz böyle tam sonuçlanmış çalışmalar yok ama çok hızla devam ediyor tabii ki.
Evet.
İlaçlar aşı gibi değil, birazcık daha temkinli olmak gerekebilir belki de. Dolayısıyla da çalışmalar devam ediyor. O konuda da zaten yeni çalışmalar oldukça size duyuracağız.
Zaten evet. Sayın Profesör Doktor Coşkun Usta, sizinle daha önceki yayınlarımızda siz yine buradan söylemiştiniz. Hap şeklinde ilaç çalışmaları olduğunu da buradan sizinle programımızda duyurmuştunuz. Bu çalışmalar da hep bu kapsamda değil mi efendim?
Evet. Evet, aşı çalışmalarında da çok yeni aşılar var. Ağızdan kullanılacak hap şeklinde aşılar, işte burundaki sprey şeklinde. O konuda da ciddi gelişmeler var. Aşılar birazcık daha hızlı ve bence Covid'de savaşta daha ön plana çıkacak gelişmelere daha erkenden ulaşacağız diye düşünüyorum.
Yeterli görüyor musunuz? Nasıl görüyorsunuz aşı çalışmalarını efendim?
Tabii ki şimdi bakın Şenol Bey, yani hakikaten çok hızlı bir çalışma temposu var. Bütün dünya bu eforunu vermiş. Yani burada tıpta ciddi bir ilerleme olduğunu söyleyebiliriz. Ama biz diyoruz ki yani ilerleme olurken çok da hani basamakları temkinli bir şekilde yani halka zarar vermeyecek. İşte o Hipokrat'ın dediği gibi Primum non nocere, önce zarar vermeyelim mantığından hareketle bazı basamakları daha sağlam gitmek lazım. O açıdan bakıldığında çok büyük gelişmeler yaşadık. Yani çok büyük aşamalar yaşadık. 10 yılda geliştirecek bir aşıyı 1 yılda geliştirildi. Yani bunlar tıp açısından, hani tıp camiası buradan çok şey kazandı. Çok çok öğrendi. Orası kesin. Ama yine de zamanı işte oynadığımız için bu gelişmeler oluyor. Fakat ama gönül ister ki tabii ki daha zamana yayılarak çalışmalar yapılsın. Bu ara sonuç mesela değil de tam sonuçlar verilseydi belki oranlar değişecekti. Belki daha etkili, belki daha az etkili bulunacaktı. Bir de çalışmanın şöyle güzel bir tarafı var. 170 ülkede çok merkezli yapıldı. Hani bayağı klinik yapılması gereken şeylerin yapıldığını görüyoruz aslında bu Molnupiravir için. Yani bu tür çalışmalar hakikaten büyük hızla devam ediyor ve büyük gelişmeler sağlanıyor diyebilirim.
Evet. Sayın Profesör Doktor Coşkun Usta, yavaş yavaş da yayınımızın sonlarına yaklaştık efendim. Bundan sonraki süreç için neler söylemek istersiniz? Covid-19 hala hayatımızı etkiliyor. Hala vaka sayıları da, ölüm sayıları da düşmüş değil Türkiye'de özellikle. Neler söylemek istersiniz efendim bu konuda? Neler yapılmalı? Uyarılarınız? Evet.
Ya benim anladığım şöyle, artık biz Covid'le bir noktada psikolojik olarak da savaştık. Yani belki ona yenik düştük ve psikolojik olarak artık kanıksadık. Varsa var, aramızdadır. Çünkü insanoğlu da belki fizik olarak değil ama psikolojik olarak daha çok yıpranan bir yaratık aslında. Dolayısıyla da birazcık psikolojik anlamda yenildik diye düşünüyorum. Hani artık eskiden çok korkan bir insan bu virüsten, şimdi artık hiç korkmayabiliyor. Önlemlere de o yüzden çok dikkat etmeyebiliyor. Dolayısıyla da yani bıkkınlık süreci yaşadığımızı düşünüyorum.
2 yıl oldu neredeyse. Evet, uzun bir süre.
Evet, çok uzun bir süre. Ekonomiyi zaten çok yıprattı. İnsanlar hani neredeyse açlıktan mı öleceğiz, yani bu hale geleceğiz moduna geçtiler.
Evet.
Dolayısıyla da virüsü takmayıp işlerine, hayatlarına devam etmek durumunda kalıyorlar. Gördüğünüz gibi sonuçta bir sosyal yaşantının bir dışa vurumu olarak bazen virüsü bile gözümüzden, yani psikolojimizden ekarte edebiliyoruz. Bir kanıksama dönemi yaşadığımızı düşünüyorum. Ama yine canlar gidiyor, yine insanlar vefat ediyor.
Evet, maalesef.
Fakat yapılması gereken şeyler de hayatın devamı galiba. Öyle bir çağda yaşıyoruz ki, öyle bir nüfusta, öyle bir kalabalıkta yaşıyoruz ki yani işimize gitmeden, okula gitmeden hayatın dönmediğini görmeye başladık. O yüzden buralarda maksimum önlemler alarak minimum zararla bu dönemi atlatmayı düşünüyoruz ama daha yani Covid savaşı ya da sürecinden yüzde olarak büyük yüzdeleri atlattığımızı düşünüyorum. Yani önü her geçen gün yüzdelerin azalarak kurtuluşa doğru gittiğimizde ben görüyorum aslına bakarsanız.
Evet.
Hem insanlık adına hem de ilaç ve aşı çalışmaları adına.
Evet.
Yani fazla bir şey de söyleyemiyoruz işin doğrusu. Hani bazı gerçekler de açık açık söylenemiyor. Durum bu.
Evet. Akdeniz Üniversitesi Tıbbi Farmakoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Coşkun Usta. Sayın Hocam çok teşekkür ederiz size verdiğiniz bilgiler için.
Sağ olun, rica ederim. Görüşmek üzere.
Umarım bu çalışmalarda hem ilaç çalışmalarında hem aşı çalışmalarında daha iyi bir noktaya ulaşılır. Daha erişilebilir olur. Sizin de anlatımınızdan çıkardığım erişilebilir olması.
Önemli.
Ve evet, sizinle de yine gelişmeler oldukça tekrar konuşmayı diliyoruz Sayın Usta.
Mutlaka, mutlaka.
Çok sağ olun efendim. Saygılar.
Rica ederim size de çok mersi.